Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oynuyoruz. Oyn oynuyoruz. Bak geçen Black Mori videosunda oynuyor. Ay. Just kaplan. Hedef bu değil. Dur, Kawasaki. Nerede lan Kawasaki? Ölüyorum. Nerede lan motor? Hedef bu değil tabii. Hiçbir değil bunların ha. Oyun dondu. Çok dondu. Fena. Oğlum. Ba şu motora ba ba. Ba bir tane motor. Of ya. Neyse biz fakir olduğumuz zın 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 zın. İşte genellikle bu motorlar falan filan var. Şu anki motorumuz bu. Hemen başlayalım. Otobanda tabii. Başladık. Aralardan falan geçeceğiz böyle. Çok iyi video olacak. <laughs> Ananı sikeyim. Ya bırakayım. on seviyeyiz daha. Burada tek teker var. Korna, fren, gaz. yüz altmış basıyor bizim motor. Jalapeno mu? Arada nasıl geçtim lan? Çok sakin sürmeye çalışacağım ve çok güzel sürmeye çalışacağım. Sürmedi mi? Görmedim ha. Abi boşluk vardı. Neyse jalapeno. Öleceğim. Motor çok iyi sürülüyor bu arada. Size tabi düşük grafikte veriyor şu an. Ki öyle anının amı ya. Abi dönmeyin. Motorcular bahane. Trenle yarış yapmamız var mı? Geçti ki beni amına koyayım tren. Trene geçersem like atıyorsunuz. iki like gelirse bu arada devamı gelir arkadaşlar. Treni geçiyoruz amına koyayım. Lütfen kulli metsala. Yine ölümden döndüm ha.
Ortadan geçer miyim baba? Kestim mi? Ya siz kimsiniz amına koydum. Merhaba tıklar. Ananı sikim be. Viraj alamadım biliyor musun? Yoksa çok iyiydi. Bu oyunun güncellemesi ne olur? İnşallah eğer olursa aynaları görmek. Korna. Lütfen gol. Ya bak abi ben virajlara girdiğimde heyecanlanıyorum ya. Kaç para oldu ona göre? Evet sormuşlar neden oynar? bin beş yüz. Motorun bir rengini değiştirmemiz lazım. Kırmızı ne diyorsunuz? Ya bu, bu, buna ne de gelir biliyor musun? Kırmızı ya. Devam et. bin beş yüz mü? Orospu çocuğu. K B X iki yüz elli. Çok iyi. Ee, bitiş zamanına ulaşan iki bin lira görev en az yirmi, tamam. Ne yapacağız? Bitiş zamanına ulaş. Ulaş. Yine bu yıldızım nasıl ya ben bir daha şarkı söylemeyeceğim abi ya. Kaldır. Çok iyi kaldırdı. Devam et amına koyayım. Boğaz Köprüsü'ndeyiz sanki lan. Çok iyi ya. Burada mı durduruyorsun oyunu amına koyayım? on. Çok iyi yetiştik. Çok hızlıyım. Tek teker kaldıracağım. Müsait değilmiş. Müsait değildi. Oy! Ananın amı. Siktir git çık bir ya. Yetişemedik ki. Neyse. Yetişemedik. Yetiştim. Oy, aradan da sıyrıldım. Güzel sıyrıldım aslında bak. Ben nereden geçeyim burada ya? Çık abi ya. Yetişemedik bu sefer de.
Of. Tekrar mı dedim? Boş ver, ne olacak ya. Neyse, kırmızı civciv. Civciv mi? Ne alaka amına koyayım? Ee, yeni motor için en az üç bin mi? Kaç bin lan? üç bin değil la. Dur. Of, şu motoru da binmek iyi ya. Şöyle bakabilirsiniz. Böyle bir motorumuz var. Bok gibi. Rengini beğenmedim ama neyse. Dayılar sözünü tutar. Seni şuraya alacağım. Tamam bak güzel ha. Kırmızı ya kötü. Bu olur kurt. En çok yirmi bir bin skor yapmışım. Ha, video öncesi yaptım. Yoksa dur dur burada biraz bekleyelim, bekle. yirmi ile gitsin, kal tek teker kaldıracağım ya. Böyle yapacağım. Dur, hem yol boş olsun ya, daha iyi. Jalapeno. Çok iyi. İşte benim oğlum. Dur. Gördün mü? Zigzag vızım. Tamam. Korna çalayım mı çıksınlar? Oğlum bu hız at. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Çok hızlıyım lan ve çok en sola geçebilirim. Selamun aleyküm. Lan ölüyorduk ha. Bu arada böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız en az iki like gelsin. Değerimizi bilelim. En sol boş. Kaldırdım tek tekeri.
İndir aşağı. Aşağı. Ne yaptım be? Gördün mü? Çok iyi ya. Çıktık yola tekrar. Abi. Ananı sikim be. Çok iyi gelmiştim. on bir seviye oldu. Ne oldu lan? Zamana karşı yapalım bile. Video kariyer zaman tamam. Sal bana sen kendini baba, izle. Nasıl yükseliyorum beş dakikada. Lütfen gulli matsoma. Yine kon. Aa, kaldır amına koyayım şu tek tekeri. Oğlum tek tekerle sağ sol çiziyoruz amına koyayım. Ora boşsa ben girerim. Hiçbir yer boş değil ama şuraya bir girelim. Tamam mı? Eğer geçersem geçerim. Ah be. Çok kötüydüm ama güzel. Zamana karşı yapıyoruz, iyi. dört kilometre ulaşırız bu arada şu an. Ulaştık resmen. Aa, benim Türkçe mantık skill performans krem. Cinsel neydi lan, cinsel performans, işte bu kremi. Aslında sessiz yapacaktım. Arkaya müzik verecektim derken bir zaman daha verirse tek teker kaldırırım bu arada.
Ananı sikim, o aradan nasıl geçtim lan? Üç tane yet... E benimki ama. Ben o aradan nasıl geçtim hala onu şaşırdım ha. Şimdi. Tabi daha bak, dur dur dur. Şu motorla da gideriz. Bu motoru çok sevdim. Bu motoru da sevdim. Bu motoru aşırı sevdim ya. Belki en iyi motor bu. Viraja baksana. Niye böyle sinek gibi sesi var? Çok kötü. Amına koyayım, siktirin gidin, böyle oyun olur mu amına koyayım? Bu motorla tek teker yaptım. Öldüm lan. Bu da benim ilk motorum. Bu ikinci motorum bak. Bu da iyiydi. Bu biraz iyiydi işte ama bu da bak. Bu efsane motor ya. Akşam yapalım bir de, akşam iyidir böyle. İzleyin sadece motoru abi. Motor aşırı ya. Şöyle. Motorun böyle şey atmosferi var değil mi? Çok iyi motor ya. Benim belki de en sevdiğim motor olabilir arkadaşlar. Neden biliyor musun? Çünkü böyle bir şeyi var. Ses, hadi ses kötü diyelim, onu boş ver. Böyle atmosferi yaşıyorsun ya. Sanki o motora binmişsin de. Baksana çok iyi lan. Videonun başlığını bu arada buldum. Sabah tek teker, akşam çift şeker. Aradan ben motorla daha iyi güzel gidiyorum. Ama bunun şeyi daha iyi. Manevrası daha iyi.
Oğlum on bin oldum lan resmen. on bin abone olmayı çok istiyorum. O ne be? O arada nasıl geçiyor abi ya? Biraz fazla gitmiş olabilir ama neyse güzel. Oy, akşam olduğu için de bir de bin lira veriyor be. iki bin lira oldu lan iki dakika. Bunun manevrası daha iyi be. Bunun manevrası kötü ama freni çok kötü bunun. Çok zorlanıyorum amına. Yeni eldiven alalım böyle. Çöle de geçeceğiz amına. Neyse. Son bir kere daha yapalım. Yağmurlu hava bile lan, görmedim ha. Baksana bunun manevrası daha kötü. Yeni eldivenler falan taktık bize. Ne oluyor oğlum? Oyun çok iyi bu arada. İndir. Akşa aşağıda linki var. Gidin indirin. Hayır be, çok kötü öldük. Akşam olduğu için bile on beş T L veriyor. Hepsini böyle, mesela böyle ben bunu da ben bunu çok seviyordum ya. Ya ben ama çok, en çok bunu seviyordum. Çok iyi ya. Bu da yani işte. Bu da bir deneyelim siz için. Bunun manevra daha kötü. Tek teker deneyelim size. Benim için egzoz önemli ya abi. Egzoz yeter benim için. Bu da böyle tek teker lan. Ay var, titreştim ha.
Amına koyayım, bu motorlarla daha güzel sürüyorum ben ya. Ah, unutuyorum bazen. on beş veriyor bir de, güzel. Neyse arkadaşlar, video beğenmişsinizdir. Böyle e, tabi şu an bundayız. Biraz para kasacağım. Buraya geleceğim. Buraya atacağım kesin. Ve bunu alarak vın vın yapacağız. Aa dur. O en sondaki motorun şeyine bakacağım. Çok iyi ya. İki tane, dört tane şey tekeri var. Bu da böyle Kawasaki şeklinde. Abi benim en çok sevdiğim bu. Buna baksana. Ama hız önemli bir de. Hız da önemli bak. Bu direkt fulleniyor. Neyse. Dur. Hepsinde üç kalp falan var. Bunlar ne demek diyor. Manevrası daha iyiymiş amına koyayım. Bunun manevra daha iyi. Bunun daha iyi. Şu ikisini beğendim ben yani çok. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böylece... Aa dur. Ya ah be. Şunu yapacaktım. O taraf... Aa, o motor neydi? Bu muydu? Bu da güzelmiş. Bunların hepsi aynı değil mi? Hepsi aynı bu arada. Yok, farklı. Neyse, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız en az iki like atın. Görüşürüz. Seviyorum sizi. iki like gelirse devamı gelir. Sizi seviyorum. Görüşürüz. See you man.